Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Eylül ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfası, YouTube ve Facebook ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Boğa burcu kararsızlıklarıyla gündemde. Bu dönem vereceği kararlar kendisi için kılıç gibi keskin. Aslında bir şeylerin kaybını da hissediyorsunuz ama bu kayıptan güzel sonuçlarla da ortaya çıkacaksınız. Yani kararsızlığınızın içerisinde gece ve gündüz gibisiniz. Ne gündüzünüz ne geceniz belli. Uykusuz günler sizi bugünlerde çok yoruyor. Fakat şu da var, bu kararsızlığın içerisinde önünüzdeki kendi yaşamınızı nasıl yaşayacağınıza da karar verip resmiyet kazanma, yani netlik kazanma durumunuz olacak. Geçmişi geçmişte bırakmak ve bu konuda güç kazanma durumundasınız. Çünkü verdiğiniz kararın size arkasından güç gelecek. Evet, biraz üzüntü ya da öfke hissedebilirsiniz ama buradaki gücü de hissedeceksiniz gözüküyor. Çünkü kararsızlığın içerisinden çıkmak ve bu kararın ileride size daha da güçlü hale getireceği gözüküyor. Elinizde olan fırsatı değerlendirmek istiyorsunuz ama bunu doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum dediğiniz bir şeyle ilgili geçmişteki halinden vazgeçip, yani alıştığınız düzenden vazgeçip yeni bir düzen oluşturmak sizin için bu kısmeti değerlendirmek anlamına geliyor. Evlilik, ev ya da mutluluk konularında gündeminiz var. Dörtlü vakitler ayın 24'ü tarihinde özellikle sizin için sevineceğiniz bir müjdeli haber de gelecek gözüküyor. Bir şeyin yıkılması, yeni bir şeyin başlaması diyor. Bu dönem muhtemelen hayatınızda çok fazla geçmişi bırakmakla ilgili karar vereceksiniz. Yani buna evliliğiniz dahil, işiniz dahil, hayatınızdaki korktuğunuz ne varsa bırakmak zorunda kalacaksınız. Bağımlılıklarınız da dahil olacak buna arkadaşlar. Çünkü bu korkularınızı artık üzerinizde büyük bir hançermiş gibi sizi sürekli sıkıntıya sokması, kendi alışkanlıklarınızdan değişmeniz gerektiğini, insanlara verdiğiniz tolerasyonu bu kadar çok kullanmalarına izin vermemeniz gerektiğini de anlayacağınız bir durumdasınız. Kendinize adaletli olmanız gerekiyor bu dönem. Maddi anlamda da haksızlığa uğradığınız bir yerle ilgili hakkınızı da alacağınızı söyleyebiliriz. Aile, kan bağından nankörlük görme.
Bu dönem insanların size arkasına dönme durumu söz konusu olacak. Burada tek taraflı bakmamanız gerekiyor. Çünkü bunun da size bir katkısı olacağı, güçlendireceği bir durum var. Bir imza işiniz var ve bu imza işi size hayırlı olacak. Çünkü bir yükünüzden, bir sorumluluğunuzdan da kurtulacaksınız. Dua kapılarınız açık. Bir süredir beri yapmak isteyip de yapamadığınız bir şeyle ilgili de size bu duanızın gerçekleşeceğini gösteriyor. Sağlık konusunda dikkatli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sağlığınız bazı şeylerde hani bu depresyon hali de verebilir. Çünkü çok fazla bitiş, çok fazla üst üste gelen olaylar, yorgunluk ve özellikle de öfke sizi biraz zorlayabilir. Bu dönem hani panik atak da dahil olmak üzere bazı sağlık sorunları yaşayabileceğinizi gösteriyor burası. Hani belki ani ve acil bir şekilde hani küçük operasyonlar da dahil, yani küçük kazalara da açık olabileceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Burada dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani evet, kafa dalgınlığınız çok fazla olacak ama bir taraftan da bu kafa dalgınlığına girmemeye çalışın. Tabii bunun sonrasında yine güçlü olacaksınız ama şunu da söylemek gerekiyor. Vazgeçmek bu dönemin en büyük cevabı. Yani bu üzüntülerinizin sebebi de bu olacak. Vazgeçmek zorunda kalmak, vazgeçmek, bir şeyleri bırakmak, geride bırakmak. Değişim biraz sancılı oluyor bu dönem. Evet, bu değişimle ilgili özellikle işinize, kariyerinize odaklanacağınız ve çıkışınızı buradan bulacağınızı gösteriyor. Para konusunda önünüzde kararsız kalacağınız bir seçim var. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam diyeceksiniz. Her ikisinden de güzel kazançlar elde edeceğinizi söylemek gerekiyor. Önemli olan sizin nasıl rahat edeceğinizi, kafa yapınızın nasıl rahatlayacağına bakmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi vereceğiniz karar da sizin için doğru olacak, kazançlı olacak ve sizi güçlendirecek olan bir karar vereceğinizi, bu konuda mutlu olacağınızı da söyleyebiliriz. Yani 10. aya güçlenmiş ve mutlu olacağınız bir şekilde gireceğinizi söyleyebiliriz. Evet, boğa ve yükselen boğa. Kafanızdaki soruyla ilgili bekle diyor. Birincisi, yani birinci sorunuzun cevabı hareket etmek için beklemeniz, karar vermek için acele etmemeniz. Şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirin. Yani oturup sakin bir kafayla düşünmeniz gerektiğini söylüyor.
İkincisi ilahi zamanlama. Sorunuz her neyse tam da olması gerektiği zaman ve olması gerektiği şekilde olacak gözüküyor. Sabırlı olun çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin diyor. Yani bugünlerde olan değişim zaten sizin kaderinizde var olan ve sizi yeni bir sürece başlatacak olan bir değişim olarak gözüküyor. Üçüncü sorunuz sonbahar. Evet, biz zaten sonbahara girdik. Eylül, Ekim ve Kasım ayları. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor. Yani ayrılık noktasındaki olan kişiler bugünlerde ayrılık yaşayabilir ama tekrardan bir bağlantı kurulacağı anlamına da geliyor. Düzen kurulacağı ama bunu değişimle birlikte yapacaksınız. Yani ya siz ya da karşınızdaki bir değişim yapacak. Ondan sonra bu bağlantıyı kuracaksınız gösteriyor. Ya da işiniz konusunda bir düzenleme olduktan sonra devam edeceğinizi söyleyebiliriz. Aşk ve ilişkiler konusunda kurtulmak. Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileri gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme, yarat. Yani artık vereceğiniz karar aşk, ilişkiler konusunda olması gerekeni hızlıca hazırlamanız gerektiği. İşbirliği, açık fikirli olun, insanlarla işbirliği yapın. Her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok. Bu dönem sevdiklerinizden, hayatınızdaki kişilerden, mutlu olacağınız arkadaşlarınızdan destek alın. Çünkü tek başınıza halletmenizi değil de etrafınızdaki insanların da sizin yaranızı sarmasına izin vermek gerektiği gözüküyor. Taçlandırma. Kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın. Bugüne kadar kaybettiklerinize değil, kazanacaklarınıza odaklanın. Bu ilişkinin size verdiği zararları değil, katacaklarına odaklanın. Çünkü hayat hani bir şeyi bitirttirecek, evet Boğa burcu için ama yeni bir dönemde başlatacak gösteriyor. Bu dönemin size mesajı olsa nedir? Durgunluk. Bu dönem gerçekten durgun bir süreç geçireceksiniz. İzleyeceksiniz gösteriyor. Durgunluk yakında geçiyor. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanın ve enerjinizi yükseltin. Sakince kendi içinizi, kendi iç dünyanızı dinleyin. Ekim ayına büyük değişimler ve hayatınızdaki yeniliklerle başlayacaksınız gösteriyor arkadaşlar. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Eylül ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.